Döndür. Topuk. Harika. Ama çok döndün. Gitsin sağ ön git, sağ ön git, sağ ön git. Gitsin board'un aşağı doğru. Hızlansın, hızlan, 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 hızlan board. Bravo, bravo. Git, git, git. Board, pisti biraz ortalayalım. Şimdi dönelim topuğa. Döndür, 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 döndür. Topuk. Evet, hemen dönelim öbür tarafa. Pist bitiyor. Pistin bu tarafına çok geliyorsun. Gitsin, gitsin. Pistin ortasına git biraz. İ- iyice git, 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 git. Git biraz daha. Döndür şimdi board'u. Döndür aşağıya oğlum. Döndür aşağıya. Biraz daha aşağı git. Biraz daha pistin ortasına doğru. Git, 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 git. Biraz aşağıya gitsin. Bu board hızlansın. Aşağıya doğru bırak. Bırak Bartu. Aşağı doğru bırak. Hızlansın, sonra dönersin. Evet. Bir daha S'ye devam. Durmak yok. Evet. Harika. Devam. Bir daha. Bir daha dön. Evet. Çok eğilme. Süper. Bak bana. Evet. Fren yavaşla. Harikasın. Harikasın. Evet. Bir daha geriye dön şimdi sert. Sert dön. Dön. Hayır. Dön dön dön. Dön şimdi topuğa. Dön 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 dön. Dön topuğa frenine. Süper. Öyle in aşağı topukta. Topukta telesiyeje kadar in.